Dört seneliğine görevli gelmiş bir hocamızı bir nevi uğurlama programı olacak bu program. Hocamız var, Mehmet Hafızoğlu. Hoş geldiniz.
Sağ olun, teşekkürler.
Hoş geldiniz. Değerli başkanımız da burada. İki Mehmet yan yana, Mehmet hocamla Mehmet Demir.
Programımız hayırlı uğurlu olsun. İki Mehmet.
Yani ikisinin arasında oturup dilek dilemek lazım ama o bizde yoktur öyle bir şeyler, değil mi hocam?
Evet, batıl yanlış yok bizde. <laughs>
Şimdi geçenki sohbetimizde hocamızın sohbetine doyum olmadı. İşte mümkünse bir daha birkaç defa daha alın dediler. Tekrar memlekete dönecek. Onun için de biz hocama bugün ama ağırlıkta buradaki yaşadığı hatıratını, işte neler geçirdi bu dört senede, ne gibi eğitimler yapıldı. Bir de hocam bir ihbar aldık. Çok muazzam talebe yetiştiriyormuşsunuz. Onu da inşallah açacağız. Çünkü burada her her hoca efendi öyle bir şeyler bırakıp gidemiyor. Yani buradaki e, bu dört senelik mevzusunda milletin en çok şikayet ettiği de yani hocalar talebe yetiştirmiyor. Ama siz de tam tersi dört senede beklenenden fazla talebe yetiştirmişsiniz. Ona da inşallah geleceğiz.
Benim ismim Muammer Gökçe. Ham Höfel Dernek Başkanıyım. Kendisinden Allah razı olsun. Yani bizim için bir nimetti. Dernek başkanı, din görevlisi, dernek yönetimi, din görevlisi uyumuna çok önem verdik.
Öyle bir şey var. Değerli hocama da nasip olan çoğu hocalarımıza nasip olmuyor. Yani giderken canlı yayında programla beraber uğurlamak her hocamıza nasip olmuyor.
Uğurlanmak ya.
Son altı yılda da Ham Höfel Selimiye Camii din görevlisi olarak görev yapmaktayım. Başkanımın e, iltifatlarını e, duymak beni ziyadesiyle memnun etti. Yani ki Ham Höfel'de görev yapmak beni o kadar mutlu etti ki.
Hazırla kendine lazım olanı.